Milletvekili aday listesinde adını göremeyen vekiller farklı tepkiler sergiledi. Meclisin renkli simalarından Özcan Yeniçeri, aday gösterilmemesini beklemiyordum diyerek değerlendirdi. Meclisteki odasını boşaltan ilk milletvekili de Yeniçeri oldu. Refik Eryılmaz da aday listesinde yer bulamayınca partisinden istifa etti. Seçime bağımsız aday olarak girmeye karar verdi.
Buraya efendim, kameralar burada.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Meclisin en renkli simalarından biriydi. MHP'li Özcan Yeniçeri, partisinin milletvekili aday listesinde yer alamayınca ertesi gün makam odasını boşaltan ilk vekili oldu.
Huruç zamanıdır, göç zamanıdır, hicret zamanıdır.
Ankara Milletvekili olarak 24. dönemde görev yapan Özcan Yeniçeri, 4 yıla 9053 soru önergesi sığdırdı. Bu alanda bir rekora imza attı.
Vallahi
584 kez de basın toplantısı düzenledi.
Sükût gibi münzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa alır götürürsünüz. Mecliste hem konuşmalar, basın toplantılarının metinleri, basında çıkan bizimle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili yayınlar, bunlar 20 cilt oluyor.
Milletvekili seçildikten kısa süre sonra en medyatik siyasetçiler arasındaki yerini almayı başardı. Ama bu kez aday listesinde yer bulamadı.
Kırgın mısınız efendim? Yani kırgınlık yok ama yani şöyle kendi kendime hiçbir zaman ben yalan söylemedim ve içimde ne taşıyorsam dışarıya da onu aktardım. Tabii yani üzgün olduğumuzu söylememiz mümkün.
Peki Yeniçeri Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday listesini nasıl buldu?
Biz olmadık diye <laughs> listeye herhangi bir bühtan yapmak doğru değil. Bir iktidar listesi olduğu görünüyor. Ekonomi ağırlıklı bir liste, finans ağırlıklı, mali ağırlıklı bir liste olduğu görünüyor.
Yeniçeri, meclis kürsüsünde yaptığı heyecanlı konuşmalarla da anılacak.
Nicerin bir şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Yani ben şiir gibi çalıştım. Öyle de dönüyorum. Geldiğim yere dönüyorum.